Pendik'te çocuk olmak için beş sebep desem ne derdiniz? Hadi gelin bizim hazırladığımız sebepleri birlikte inceleyelim. Fantastik bir dünyanın kapılarını aralayan Masal Parkı. Hem eğlence hem eğitim yuvası yedi Aile Çocuk Merkezi. Sayısı artmaya devam eden iki yüz on iki Park. E tabi geleneksel oyunlarımızı unutmamak lazım. Benim de çok sevdiğim oyunların bulunduğu Çocuk Oyunları Sokakları. Küçük bilim insanlarının yetiştiği robotik kodlamadan ilginç deneylere pek çok etkinliğiyle bilim merkezleri. Biz beş sebep saydık ama Pendik'te çocuklar için daha birçok hizmet mevcut. Yani çocuklar için ne varsa Pendik'te var.